Gibi çiftlik yemyeşil arasında biraz önce bir bölümü gezmiştik. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde yine aynı şekilde toplam bir büyük. Geldim abi.
Abi çok dikkatli ol, düşersin. Bak çok bak ol.
Kayayım abi. Gördüğünüz gibi burada da
Bir eli çekip devreye gitsin.
havuzları görüyorsunuz. Aşağıda da var. Sayısız havuz, yaklaşık 10 tane büyük. Aşağıda da yine bir 20'ye yakın büyük havuz var. Yaklaşık olarak burası da 20 dönüm araziye kurulmuş bir yer. Kullanılan balık yavru yemleri. Bunlar da genetiklerimiz. Furkan, genetik varmış ya sende.
Nasıl?
Genetik varmış ya.
Aynen abi.
Bak yani genetikleri görüyorsunuz.
Ben bayağı kullanıyorum. Kullanıyordum abi de artık kullanamıyorum. Evde yemeğe de alçak gelmemiş.
Belki binlerce genetik görüyorsunuz. Son 3-4 yılın en popüler balığı. Herkes tarafından sevilen, rengarenk, rengini asla bozmayan, doğduğu andan öleceği güne kadar aynı renkte yaşayan balıklarımız neon balıklardır. Işıkta çok daha güzel parlarlar. Bizim de en çok satım yaptığımız balıktır. Genetik. Görüyorsunuz havuzlar dolu. <coughs> Hemen yanında dev boy, büyük boy Vikingler alt yüzüyor, görüyorsunuz. Orandalar süper çingene. Bunlar biraz önce de anlattı arkadaşlar. Lepisteslerle beraber boylar büyütüyorlar ki Lepistes'in yavrularını yesin ve daha proteinli, daha güçlü olsunlar diye. Sıcak sebebiyle balıklar yukarıya çıkamıyor. Çok sıcak. Şu an yaklaşık burada hava sıcaklığı 50 derece arkadaşlar. Aşırı derecede bir sıcak var. Hepsi aşağıda yüzüyor veya gördüğünüz gibi oksijen alabilmek için daha fazla oksijenin bol olduğu yerlere geliyorlar. Bunlar da red kaplar, çingeneler. Görüyorsunuz çok fazla. Maşallah, subhanallah. Yani haddinden fazla güzel yer var. Biraz önce de Fazıl abiyle de görüştük. Bundan yayını yapacağız. Fazıl abiyle de çiftlikte yayın yapacağız. Bakacağız. Burada kura yapacağım ben. Sevdiğimiz hobicilere fındık Japon gönderim yapacağız Fazıl abinin çiftliğinde.
Abi Allah rızası için öyle kafası herhalde.
Orada tabii bizim kanalımızı takip eden, yorum yapan, beğeni atan arkadaşlara balık hediyelerimiz olacak.
Ben dedim Şuraya bak ya.
Ürün hediyelerimiz olacak. Bunu beraber devam edeceğiz arkadaşlarımla. Gördüğünüz gibi bir dünya. Allah'a emanet olun.
Mesela sipariş verirken yazıyorum, cevap vermiyor.
Görüşürüz. Bakın burada da yine pardon Asbilular var.
Sesini arıyorum, cevap vermiyor.
Onlar da işte.
Yazdık.